Böyle.
Buyur hocam. Öyle de geçebilirsin.
Zeynel abi böyle gel. Buradan geç abi.
Şöyle mi geçeyim?
He.
Bu başa.
Aynen öyle. Başa, ortaya. Bence sen hocamın yanında otur. Hocam biraz daha gel. He. Fikret Bey siz hocamın yanına geçin abi.
Tamam, hayır geçer. Gel. Hayır geçer.
Olur.
Fatih geç. Geç Fatih. Gel.
Hatta e, şey arada boşluk kalmasın ha.
Böyle yan yana oturalım.
Sen böyle gel ha. Böyle şey gel tamam ha. Tamam. O zaman bir yer kalıyor. O zaman atla ki Zeynel abinin yanına ben oturayım.
Tamam.
Hocam buyurun. Şöyle buyurun.
Ha.
Evet, sen bir sana zahmet.
Ha.
Böyle gelin buraya. Aynen böyle yapalım. Ha şimdi
Ha. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
teşekkür ediyoruz.
Şimdi kısaca kısa bir tanıyalım. Zeynel abi e, sizi tanıyalım. E, nereliyiz? Kaç yaşındayız?
Ben, ben aslen Tunceliyim. yetmiş iki yaşındayım.
Maşallah.
Esnafım. Bakırköy'de ikamet ediyorum.
Çok güzel.
Yani herkese sağlık, mutluluklar diliyorum.
Ve e, böyle teklifleri edildiği zaman hemen gelsinler değil mi?
Hemen gelsinler, evet.
Ayson çağırdığı zaman gelsinler.
Çok güzel yer, evet.
He.
Çok
Evet.
Merhabalar, Sezgin Temel.
güzel.
bin dokuz yüz yetmiş dört doğumluyum, elli yaşındayım. E, ticaretle uğraşıyoruz. Yıkım yapıyoruz ortağım Fatih'le beraber.
Nerelisin aslen?
Tokat.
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 Güzel. Hoş geldin, sefa getirdin.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet.
Merhabalar, Fatih Taşkın, bin dokuz yüz seksen doğumluyum. Sezgin Bey ile beraber yıkım hafriyat işiyle uğraşıyoruz. Ayson Bey bizi çağırdığında biz orada olmak zorundayız.
Güzel. Evet, benim hocam. Benim e, öğretmenim şu anda bugün biraz heyecan başladı. Çünkü imtihan not alacağım diye e, heyecanlanıyorum. Hocam hoş geldin, şeref verdin. İlk bir davetime geliyorsun.
Davetini kabul ettim ve geldim.
Evet. Elazığlıyız.
Ne diyeyim başka artık bir şey diyemiyorum.
<laughs> Elazığlıyız, evet. <laughs> Evet.
Şimdi bir şey diyemeyeyim sonra.
Evet, burada Sivas'ın yiğidi var.
Evet, e, bin dokuz yüz altmış altı Sivas doğumluyum. E, Bakırköy'de ticaret yapıyorum. Serbest şu anda her şey güzel.
Çok güzel. Yengemi de tanıyalım.
Merhabalar. Davetiniz için çok, çok teşekkür ediyorum. Ev hanımıyım. Yiğit olarak da Sivaslıyım tabii ki.
Evet.
kırk yedi yaşındayım, ev hanımıyım.
Ya yengeciğim, senin yemeğini yemişim, seni unutur muyum? Dedim ki yengemi getirmeden gelme dedim.
Afiyet olsun, teşekkür ediyorum. <laughs> Çok teşekkür ederim davet.
Yaptığımız biraz zor.
Evet. Fikret Bey, sabah sabah e, güzel bir mesaj verdin.
Ya estağfurullah, estağfurullah.
E,
Bizim işimiz tabii toplumda herkesin bir görevi var Ayson Bey. Ee, bizim işimiz çok ticari bir iş değil. Sosyal proje olduğu için, sosyal proje olduğu için biz çok mutluyuz.
evet.
Ee, insanlara temas ediyoruz.
Evet.
İnsanların dertlerini dinliyoruz. İnsanların dertlerine çözüm olmaya çalışıyoruz. Ee, bizim toplumdaki yerimiz de bu.
Evet. Abi teşekkür ederiz. Şimdi misafirlerimizi bir ikramından baş başa bırakalım.
Ee, evde servis kim yapar? Kimse.